Maraş Manşet Haber Merkezi sunar.
Kahramanmaraş'ta bir emlak ofisinde alacak verecek meselesi yüzünden çıkan tartışmada emlakçı M Ö silahla bacağından vurularak yaralandı. Olay sabah saatlerinde Kahramanmaraş'ın on iki Şubat ilçesine bağlı Şazibey mahallesinde bulunan Haydar Aliyev Caddesi Ebrar sitesindeki bir emlakçıda meydana geldi. Edinilen bilgiye göre emlakçı M Ö ile müşterisi olduğu tahmin edilen elli yaşındaki S G arasında alacak verecek meselesi yüzünden sözlü tartışma çıktı. Tartışmanın büyümesi üzerine S G yanında bulunan silahla emlak, emlakçı M Ö'yü, emlakçı M Ö'yü bacağından vurdu. M Ö'yü yaralayan S G olay yerinden kaçarken ihbarı üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri çağrıldı. İlk müdahaleyi komşularının yaptığı M Ö sağlık ekiplerince hastaneye kaldırıldı. M Ö'yü silahla yaralayan S G ise ekiplerin başarılı çalışması sonucu kısa sürede yakalandı.
Manşet. Gerçek çok net.